Gel Gör, Cağ Kebap Salonları ESNAF Saati programını sunar.
İyi akşamlar. Yine ESNAF Saati programında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum genç bir iş adamı arkadaşım, aynı zamanda da siyasetçi. Önce bir siyasi olarak tanıtalım, sonra da esnaf olarak tanıtalım. Burak Kayserili, Palandöken ilçesi İYİ Parti ilçe başkanı. Aynı zamanda da elit çorba salonu var. Şunu da buradan ifade edeyim. Çok güzel işkembe çorbası yapıyor. Ben hayatımda içmemiştim. Dün ilk defa Burak Bey'in tavsiyesiyle içtim. Gerçekten de çok güzel. İşkembe sevenlere buradan duyurulur. Burak Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Halit Bey.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ediyorum. Bize de bu fırsat sağladığınız için ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayrıca bizi izleyen, dinleyen bütün vatandaşlarımıza da buradan iyi akşamlar diliyorum.
Burak Bey, şimdi soy isme baktığımız zaman Kayserili. Bu Kayseri'yle var mı bir bağınız?
Yani aslında şöyle, benim abim üniversitede profesör kendisi. Orada bir çalışma yapmıştı bu soyla alakalı.
Evet.
Bizim soyumuz 1500'lü yıllardan itibaren Kayseri'den gelme. Şöyle, Kayserili Hacı Mehmet Efendi, oranın o zamanki valisi 1500'lü yıllarda Kanuni Sultan Süleyman döneminde. O Erzurum'da o zaman bir ayaklanma çıkıyor. O zamanın padişah da Kayserili Hacı Mehmet Efendi'yi Erzurum'a gönderiyor ki Erzurum hocaların sözünü dinler.
Hmm.
Buraya geliyor, işte burada o isyan bastırılıyor. Buraya kadı olarak atanıyor. Ondan sonra zaten öyle soyumuz oradan geliyor.
<laughs> Soyunuz orada.
Burada tabii camileri var.
Yani siz de Kayserili kaybetmeyelim diye soy ismi olarak aldınız.
Mesela şu Gürcü Kapı Camisi'nin karşısında bir çeşme vardır. Orada Hüvelbaki'de bizim aslında soyacağı orada yazar. Orayı da bizim rahmetli işte dedemiz yaptırmış. Ata dedemiz diyeyim.
Ne güzel, Allah razı olsun. Bir güzel eser bırakmış.
Derviş Ağa Camisi'nin orada da var. Evet, birkaç tane eseri var. Allah ondan razı olsun.
<laughs> Amin.
Gidenlerden de razı olsun.
Erzurum'a eser bırakan herkesten Allah razı olsun. Bizim çünkü amacımız Erzurum. Şimdi Burak Bey, Şimdi siyasi kimliğinizi bugün bir kenara bırakalım. Tabii bazı bazı dokunacağız ama biz bugün sizi genç bir işletmeci olarak Erzurum'un esnafın durumunu, ekonomisinin durumunu, Erzurum'un gelişimi için neler yapılır konuşacağız.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Ben şöyle bir soruyla programımızı isterseniz başlayayım. Bugünkü durumlarda küçük esnaf ve de orta dereceli esnafların durumu nasıl?
Şu anda küçük ve orta ölçekli esnafların durumu çok içler acısı durumda. Biz de içindeyiz bu durumu tabii Halit Bey. Şimdi maliyetler çok yüksek. Kiralar çok yüksek. Alım gücü düşük. Şimdi insanlar diyor ki ya işte alım gücü çok yüksek, AVM'ler dolu, yerler, araba dolu, şu dolu, bu dolu. Şimdi bu kesim nüfusun %10'una tekabül eder.
Evet.
Sürekli zamlardan dolayı insanlarda bir takılma söz konusu. İnsanlar geliyor işte bugün şunu 5'e alırım diyor, markete gidiyor 10 lira almaktan vazgeçiyor. Bu esnafı etkiliyor. Maliyetlerin yüksek olması esnafın en büyük derdi. Enerji potansiyeli olarak Erzurum'da uzun kış şartları mevcut.
Evet.
Bu da ister istemez enerji maliyetlerinin yüksek olması esnafın diğer belini büken bir konu. Zaten şu anda öğrenciye endekslenmiş durumda. Öğrenci Erzurum'un can damarı. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Tatil zamanları olduğu zaman Erzurum esnafı kan alıyor. Yani buna bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Şehrin büyükleri, devletin büyükleri Erzurum ve Doğu illerine bu anlamda yardım etmesi gerekiyor. Şimdi esnafın durumu gerçekten çok ağır. İnsanlar 20 gün, 25 gün kirasını ödemek için çalışıyorlar Halit Bey.
Bayağı bir uzun bir dönem değil mi?
Artık o dönemdeyiz. Yani esnaf kenara bir şey, kendine bir şey bırakabiliyor mu? Hayır. Bunu küçük ve orta ölçekli esnaflar için tabii kullanıyorum. Büyük markalar, büyük işletmeler, onlar tabii onlarla pek bizim şeyimiz olmuyor, bağımız olmuyor. Çünkü biz hep altta kalıyoruz.
Aslında büyük çarkı döndüren küçük çark değil midir?
Savaşıyoruz.
Yani küçük KOBİ'lerin desteklenmesi, birazcık daha büyük çarkın da rahatlamasını.
Muhakkak.